Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sadece bir vlog videosu çekiyorum. Bu vlogda arkadaşlarım da gözükecek. Tabii ki de ben de gözükeceğim. Bu videoyu ne zaman atarım hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Şu anda dört Eylül bugün. Ama muhtemelen bir ay sonra. Neyse, ne zaman hazır olur dediğim gibi hiçbir fikrim yok. Yani unuturum ben muhtemelen bu videoyu düzenlemeyi. Birazdan hazırlanacağız, daha gördüğünüz gibi hazırlanmadım. Hazırlanıp arkadaşımın evine gideceğiz. Arkadaşımın evinden doğru alışveriş merkezine doğru gideceğiz. Sinemaya gireceğiz. Playland'a gireceğiz. Watsons'tan, D N R'dan, bir de Flormar'dan alışveriş yapacağız. Ben de bunları bir vlog haline getirmek istedim. İsterseniz hemen başlayalım. İyi seyirler. Bu arada başlayalım dedim. Yani orada başlayabileceğim. Sinemaya girerken başlayacağım. Öyle. Görüşmek üzere.
Nerede şey?
Evet arkadaşlar, şu anda mısırlarımızı almaya gidiyoruz. Popcorn.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer reklam arasında görüşmek üzere.
Bu şekilde. Bu arada sinemada çok karanlık çıkmazsa belki reklamda falan çekebilirim yani, çünkü reklamda açık oluyor. Annelerimiz çağırdı, şimdi onların yanına gidiyoruz. Şu anda e, cip şeylerimizi aldık, mısırlarımızı aldık. Sinema falan temizlik yapıyor, yapılıyormuş. Şimdi oturup onu bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ya sinema olmuşum diye bakılmaya gideceğiz. Elimizde çipslerle. Evet arkadaşlar, arkadaşlar şu anda sinemaya geldik.
Şunu tutar mısın?
Arkadaş açtı içiyor.
Aa, full yanlış.
Ee, cips. Evet arkadaşlar, şu anda sinema salonuna girdik. Gözlüğüm falan.
Ben en sonra Elif, sonra da Osman.
Sinemayı göstereyim şöyle.
dört beş altı.
Şöyle bizim G dört beş altı idi. Ben ikisinin ortasında oturmak istiyorum. Çünkü ortada oturmayı ben daha çok seviyorum. Çünkü arkadaşlarımla veya ailemle geldiğimde falan arkadaşlar daha çok ortaya oturuyorum yani. Ailemle, arkadaşlarımla vesaire geldiğimde.
Anne,
Reklam arasında da video devam edecek. Evet arkadaşlar, filmimiz bitti. Bence gayet güzel bir filmdi. Gelin şöyle gidelim. Şimdi annemin yanına gideceğiz.
gerçekten çok güzel bir filmdi.
Minion Rush üç. üç galiba. Cidden sinemaya gelirseniz bence anneniz ayrı bir yerde açılır üç.
Sen ona çıldırırsınız üçte.
Anneleriniz başka bir yere gider. Anneniz siz buraya.
Normalde ya da yolculukta görüşürüz.
Biz Watsons'a gireceğiz. Alışveriş yapacağız arkadaşımla. Flormar'a gireceğiz. Birkaç oje alacağız ve top havuzuna gireceğiz arkadaşlar. Ee, bir de ben S Y ikiye girmeyi düşünüyorum. Yani öyle bir bak bakmak için. Ya, annemi, annelerin yanına gideceğiz şimdi. Onlar Baydar'da oturuyorlar. Sonra yemek yiyeceğiz. Belki şimdi...
Korkmadın mı tuvalette?
Hayır. Ee, işte evet.
O şey var, şey. Onun sesleri mi? Oho. <laughs> Noel Baba.
Oha. Annelerin yanına gideceğiz. Annelerimiz nerede acaba? Oturdukları yerde yok ama. Evet arkadaşlar, annemler kayboldu.
Şimdi anneleri bulmaya gidiyoruz.
Annemi arıyorum şimdi. Bakalım neredelermiş.
Anneleri bulmaya gidiyoruz. Annelerimiz nerede?
Evet arkadaşlar, şimdi yürüyen merdivenlerden çıkıyoruz. Top havuzuna gireceğiz. Playland diye bir yer açılmış. Yani açılmış değil.
Nereden barışmadım mı?
Hayır.
Ne oldu? Playland'a gireceğiz. Şöyle göstereyim. Top havuzuna falan gireceğiz.
Şimdi Playland'a gireceğiz.
Çok heyecanlıyız.
Orada oyun salonuna gideceğiz.
Orada oturuyoruz, tamam mı? Benim telefonumu da çek.
Kartları aldık biliyorum. Kartları aldık şimdi de top havuzunda.
Evet arkadaşlar, top havuzuna giriyoruz. Girdik yani, top havuzuna değil tam.
Bak beş bol. Bak Elif. Hey gençler.
Çekilsene, ben gireceğim.
Dur dur dur. Dur dur dur. Yanlış yok. Ben ondan sonra sıkıldım.
Nasıl sıkıldım? Çok güzel. Benimki de dur. Zıplıyoruz arkadaşlar. Annenin bizim halimizi görseler. Evet arkadaşlar, zıp zıptan çıkıyoruz ve çok eğlenceli bir şey giriyoruz galiba. Evet arkadaşlar, böyle bir şeymiş. Bu şekilde.
Uçmaktan sonsuz. İki, üç.
<laughs> Çok zevkli bir alete bindik arkadaşlar. Adeta uçtuk yani.
Ben de. Elif. Kayacak. Hadi, Hadi Elif. Elif buraya yolla.
Ben.
Hadi yolla. İki yıl öncesi mi?
Evet arkadaşlar, şimdi top havuzuna gireceğiz. Çok mutluyum. Evet arkadaşlar, şimdi top havuzuna kayacağım. Çekil oradan, çekil. Kayamıyorum. Arkadaşlar cidden çok güzel bir duygu. Evet arkadaşlar, biliyorum saçım kötü oldu ama cidden çok terledim. Ve şimdi Watsons'a gidip annelerimizden paralarımızı, cüzdanlarımızı alıp Watsons'a gidip alışveriş yapacağız. Ben Flormar'dan biraz önce alacağım. Watsons'tan da aynı şekilde. Gözüm. Neyse. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar arkadaşlar şu an bu saçım ıslak. Evet, ter var. Hayır.
Benim de. Ya topuzum çok kötü duruyor.
Hayır.
Çok kötü.
Arkadaşlar önemli ek bir bilgi zamanı.
Osman hocamız konuşuyor.
Park yaparken sakın bir dahakine baştan söyle baştan.
Başla. Osman hocamız konuşuyor.
Şimdi park, parka bir parka giderken çok terlememeye dikkat edin yoksa sizi öldürebilir.
Yani askılı falan şort giyin. Ya benim mesela öyle. İş, üstümde şey var. Tişört normal. Kısa bir tane de şort var.
Bunlar Bile terledik yani aslında bile.
Kombinim öyle arkadaşlar. Düzleştirmiştim saçımı. Bu bandanayı takmıştım fakat çok sıcak olduğu için çektim.
Ben de ördüm bu arada saçımı.
Bu üstümde bu var, şort da bu, ayakkabı da bu.
Ses kornası. Bana duş aldıklarını söylüyorlar.
Şimdi arkadaşlar Watsons'a gireceğiz.
Gelin geçen.
Watsons'a abla çekim izin verirse merdivenden gidiyoruz. Watsons'taki abla çekime izin verirse orada inşallah çekeriz.
İnşallah. Videomda bunu göstereyim mi sana?
Evet arkadaşlar.
Göstermeyeceğim. Ben de insan tabii tabii.
Ben gösterdim onu. Oraya olmadı gülücükler mülücükler falan koyarım.
Ve diğer havuza gireriz.
Evet arkadaşlar şimdi meydana geldik. Yani meydan diyorum. Yani ortası.
Mayolarla bile e, top havuzla yüzebiliriz. <laughs>
Annelerimizi bulmaya çalışıyoruz. Telefon falan da yok.
Kayıt etmemişsin şu an ha.
Hayır. Devam ediyorum. Kay anneler, anne, annemde de, te, annemdeydi telefonum ve çantam.
Annelerimiz
Neredeler bulduk anneleri. Ve gidiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi Watsons'a gireceğiz.
fuşya pembe, şeker pembesi.
Watsons'ta arkadaş, arkadaş abla izin verirse
Yani çok canlı e, neon renk. Canlı neon
ee,
zaten Flormar ojesiyle.
buradan Watsons'tan mendil, baby bir şeyler alacağım. Flor, eğer çok sevmediğim bir renk, sevdiğim bir renk olursa Watsons'tan alacağım.
Evet arkadaşlar.
Eğer Flormar beğenmediğim olursa, beğendiğim, beğendiğim olmazsa Flormar'dan alacağım ojeleri. Flormar'a gireceğiz. Ben Flormar yani çok renkli renkli duruyor. Evet arkadaşlar Watsons'a geldik ama en sevdiğim marka Flormar değil.
Benim en sevdiğim marka Flormar.
Şöyle göstereyim.
Oje olarak. Oha bu güzel, çok güzel.
Şöyle. Evet arkadaşlar şu Sebi bir de vardı.
Aynen.
Şu.
Bebeğe selamlar.
Seni izliyor mudur acaba? Evet arkadaşlar şimdi Watsons'a girdik.
Kamera.
Şöyle duş yerleri falan olduğu yerdeyiz. Evet arkadaşlar mendiller. Mendil alacağım sen.
Hayır almayacağım.
Bu ıslak mendillerden almayacak mıyım?
Hayır vazgeçtim.
Aa. Ama alacağım ben de. Şunların teklilerini bul. Şunların teklilerini bulabilirsem. Şunlardan alacağım. Ama heh. Evet arkadaşlar teklilerini buldum. İki tane aldım hemen. Kaptım çünkü çok seviyorum. Burada böyle duşla ilgili ürünler var vesaire. O zaman aa Nisu! Nisu! Gel gel.
Aa kaç para o?
Arkadaşlar ben saç bakım ürünlerinden bir şeye bakacağım ama
Ne bakacağım? Ya bence bunlarla paranı harcamasın şimdi.
harcamayacağım. Saç almayacağım zaten. Bir şeye bakıyorum sadece ama
Hadi yürü yürü, benim önümü kaptan ben bay bay ben gidiyorum.
yok zaten.
Ya sen kendine ayrı sepet alsana kızım ya. Hepsini ben taşıyorum bunu. Şunu çantama koy bir kere.
Gel o zaman beraber böyle mi taşıyalım yani?
Hayır.
Üf, tut o zaman şunu iki dakika. Evet arkadaşlar ben de ayrı.
Balmi.
Arkadaşlar lip balm tarafındayız.
Arkadaşlar Balmi.
Aa Watsons.
Benim Butter da var burada.
Şu Watsons'ın şunlardan denemek istiyordum ben ama.
Hayır ben almayacağım onu. Ben Made alacağım. Arkadaşlar şu Made Made Balm var.
Paran yetiyor mu? Alacağım yani.
Kaç paraya? Hayır almayacağım ben Magic Balm ya.
Aa, Baby Lips. Aa, yok başka.
Nasıl yok?
Berry Bomb var, bir de Pink Chuck var.
Arkaları güzel bak.
Yok, full Berry Bomb. Peach Kiss, Serimi.
Burada unicorn.
Yok arkadaşlar maalesef.
Eee oley para kaldı mı?
Wow.
Arkadaşlar Baby Elektroların başka serisini bulamadığımız için
Babyliss Elektrolu yokmuş. Ben yeşilini ve sarısını yeşilini alacaktım ama hiçbir şey yok.
ben şimdi Magic Lip Balm alacağım.
Öyle mi? Nivea Lip Butter sekiz elliye düşmüş.
Bana da öyle yap.
Alsam mı acaba?
İşte ben lip balm alsam mı acaba?
E, lip balm aldın mı sen? Evet arkadaşlar, ben şimdi Nivea'nın Hydrate Care, yani Hydro Care. Nivea'nın renksiz lip balmlarından almaya karar verdim şunlardan. Zaten alışveriş, alışveriş videosunda göreceksiniz.
Para var.
Evet arkadaşlar, şimdi oje standına geldik. Flormar'dan da bakacağız ama çok beğendiğim olursa alacağım. Flormar'dan alacağım normalde.
Bakın Dove'un ki.
Arkadaşlar ben Dove'un minik deodorantını aldım bir tane.
Kaç para?
Evet arkadaşlar, şimdi para hesaplaması yaptıktan sonra kasaya gideceğiz ve ödeyeceğiz.
on altı lira. on altı.
Evet arkadaşlar şu anda
Ya dur bir sonra çekersin Elif ya. Neyse yemek yerken çekelim.
Evet arkadaşlar şimdi Watsons'tan çıktık ve Watsons alışverişi yaptık.
Dur şimdi. Ya o benim.
Yani arkadaşım da az yaptı. Senin bu.
Tabletim. Ha tamam.
Altında senin. Karanlık gözüküyorum biliyorum. Yani yemeği beklerken Watsons alışverişimizin videosunu çekeceğiz arkadaşlar.
Kim nerede?
Saçım başım dağınık. Dağınık poposundan sonra böyle topladım artık. Neyse.
Versene benimkini. Benim tableti ver.
Yemek yemeye gideceğiz.
Benim tabletimi ver.
Görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar planım değişti.
Sonra da gideceğiz.
Yemekten, yemekten önce alacaktım. Gidecektim Flormar'a.
Evet. Şimdi D N R'a gidiyoruz. Bu arada şey alacağım.
Fakat D N R'da e, dergi alacağım ben.
Dergi alacağız. Yani Elif alacak.
Sonra yemek yiyeceğiz. Sonra Flormar'dan ojelerimizi alıp gideceğiz. Maalesef bu güzel gün bitti.
Barbie dergisi alacağız.
Evet arkadaşlar dergilerin olduğu bölüme geldik.
Şunu şey. Hey Gorgano.
Hey Girl nerede? Hey Girl neredesin Hey Girl? Arkadaşlar Hey Girl dergisi bulamadık, bulamadık.
Sen bile söylemiyorsun. Ha şurada işte. Hey Girl.
Bu mu bu mu?
Arkada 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 arkada.
Bu Hey Girl, Hey Girl, Hey Girl. Ha. Heh.
Burada yok.
Hediye defter mi? Hediye defteri varmış arkadaşlar.
Oha süper.
Her, hepsi aynı mı?
Hepsi aynı.
Evet arkadaşlar şöyle defter varmış. Hediye deftermiş. Kaç para bu? beş elli.
beş lira.
beş elli.
elli kuruş fazla.
beş elli. Şimdi bunu ödemeye gidelim. Evet arkadaşlar dergiyi aldım. Şimdi ödeyeceğim. Evet arkadaşlar ben Hey Girl dergimi aldım. Yemekleri beklerken yemekleri beklerken alışveriş videosu çekeceğiz.
Ama şey olur.
Arkadaşım Nis'le.
Güzel olur bence. Evet.
Sonra yani öyle.
Kafanı dinlendirir.
Oje, oje üstüne kamera.
Arkadaşlar yemekten sonra Flormar'a gelip birkaç tane oje alacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi Osman çağırmaya gidiyoruz.
Bayağı
Osman ne? Osman!
Gel. Osman üstünü değiştirmiş.
Evet. Terledi ya. Evet arkadaşlar şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Yemek yemekte, yemek yemekleri beklerken arkadaşımla alışveriş videosu çekeceğiz değil mi arkadaşım?
Eve gidiyoruz. Evet. Evet arkadaşım.
Pardon.
Yemek, yemek, yemeği bek.
Yemek, yemekleri beklerken söylediğimizde alışveriş aldıklarımızı daha detaylı bir şekilde görelim size. Annelerimizi. Nis nereye gidiyorsun?
Arkadaşımın alışveriş videosu çekeceğim arkadaşlar. Öyle. Evet arkadaşlar, şimdi D N R'dan çıkıyoruz. Şimdi D N R'dan çıktık, yukarı çıkıp pizza yiyeceğiz. Yani en azından ben pizza yiyeceğim. Flormar'a gittik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Flormar'dan alışverişimi de yaptım. Arkadaşım da yaptı. Yemekleri beklerken alışveriş videosu çekiyor. Evet arkadaşlar, yürüyen merdivenlere gideceğiz. Hop.
Yanlış şimdi şu.
Üç adet poşet var elimde. Arkadaşımın alışveriş videosunda görürsünüz. Tekrar sinemanın ve Playland'ın olduğu yere geldik arkadaşlar. Şimdi yemek yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda mağaza, yani pizza mağazaları, kebap mağazaları oldu. Bölüme geldik. Ben pizza yiyeceğim. Pizza pizzadan. Arkadaşlar pasaport pizzadan yiyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi garajdayız. Arkadaşım Osman'ın annesini bekliyoruz.
Hepsini gösterme.
Yani öyle.
Hayır, sadece oje göstereyim. İki tane oje göstereyim.
Şu anda bekliyoruz. Arabaya gideceğiz.
Anne, sadece sadece iki tane oje göstereyim.
Arkadaşımın annesinin arabasıyla. Şu anda onu bekliyoruz.
Bir tane de ruj göstereyim.
Garajda.
Şimdi
Evet arkadaşlar, arka bir susun ya.
zaman tam zamanı.
Arkadaşımın annesi geldi, şimdi arabayla gideceğiz sesten. Çekemedim, şu anda ezan da okunuyor ikisi birden. Osmancık. Görüş. Arabada da çekeceğim zaten arkadaşlar. Şu anda arabaya doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, arabaya bindik.
Benim telefonum mu?
Şu anda sığ sığmaya çalıştık ve sığdık. Eve gideceğiz.
Evde devam edeceğim.
Ve alışveriş
Evet. Arkadaşlar eve geldik.
alışveriş videosu da çekeceğim. Arkadaşımla alışveriş çekecektik. Biz e, arkadaşımla alışverişimi çekecektik. Bakayım. Ark, ark, arkadaşımla alışveriş videosu çekecektik.
Elif hadi bir video. Kız on bin odan atmışız.
Fakat e, vakit kalmadığı için yani evde tek başıma alışveriş videosu çekeceğim.
Gaz yapmayın. En son gaz yaptığımda.
Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Direkt saçımı topuz yaptım. Kıyafetlerimi değiştirdim. Çok yorgunum şu anda. Sesim bile çok böyle gözlerim bitkin duruyor biliyorum. Çok yoruldum cidden. Playland'da hele hele yarım saat geçirmek bayağı yordu. Neyse arkadaşlar, bu vlogu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.